Tabii ki çok sevgili gençler, hepinize Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkından ve gençlerinden selamlar, saygılar ve sevgiler getirdim. Sevgili çocuklarım.
İrsen Küçük, bin dokuz yüz kırk yılında Lefkoşa'da dünyaya geldi. Kendisinin de isim babası olan Kıbrıs Türk Toplumu lideri Doktor Fazıl Küçük'ün yeğeni olan İrsen Küçük, çok küçük yaşta halkla buluşmaya, onların dertlerine çözüm aramaya ömrünü adadı. Doktor Fazıl Küçük'ün muayenehanesinde halka sıra numarası verirken bir taraftan da onların sorunlarına nasıl çözüm üretilmesi gerektiğini Doktor Fazıl Küçük'ten birebir dinleme imkanı buldu. İlkokulu Lefkoşa'da tamamlayan İrsen Küçük, bin dokuz yüz elli üç yılında ortaokulu Elazığ'da tamamladı. Lise eğitiminin ilk iki yılını Kayseri'de, son yılını Gazi Mağusa Namık Kemal Lisesi'nde tamamladı. Üniversite eğitimini Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde tamamlayan İrsen Küçük, yıllar sonra mezun olduğu okul tarafından Fahri Doktora unvanına da layık görüldü. bin dokuz yüz altmış üç yılında başlayan Rum saldırıları Kıbrıs Türk'ü için zorlu yılların başlangıcı oldu. Yaşananlar onun eğitim öğretimine ara vererek arkadaşlarıyla birlikte bin dokuz yüz altmış dört yılında Erenköy'e çıkmasını da beraberinde getirdi. Bir avuç öğrenci arkadaşı ile birlikte şanlı Erenköy direnişinde yer aldı.
Benim grubum üçüncü grup olarak gitmiştir e, Erenköy'e ve biz e, hücum botlarla gittik. doksan iki kişilik bir ekiplik bir gruptuk bizim grubumuz ve üç hücum botla e, Erenköy'e çıkma şansını yakaladık ama tabii e, biz orada iki sene e, mücahitlik yaptık. Orada hiç de şikayetçi olmadık. Büyük sıkıntılar çektik, açlık çektik, susuzluk çektik. E, gece altı saat, gündüz üç saat, günde dokuz saat nöbetimiz vardı. Ama hiç de şikayetçi olmadık çünkü vatanımızdı.
Erenköy mücadelesinin ardından öğrenci arkadaşlarıyla birlikte eğitimine devam etmek üzere Türkiye'ye geri döndü. bin dokuz yüz altmış altı yılında üniversiteden mezun olsa da adaya girişine Makarios izin vermedi. Mezun olduktan sonra toprak muhafaza ve zirai sulama konularında yüksek lisans eğitimine devam etti. bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış sekiz yıllarında Türkiye Devlet Su İşleri Teşkilatı'nda işletme mühendisi olarak iki yıl çalıştı. Bu süre içerisinde Nevşehir'de inşa edilen barajın yapımında görev aldı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Kıbrıs'a dönen İrsen Küçük, bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında beş yıl boyunca Kıbrıs Cumhuriyeti Hayvancılık Dairesi'nde görev yaptı. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Gülin Küçük'le evlendi. Bu evlilikten bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Kemal Küçük, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında da Gözde Küçük dünyaya geldi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında görevinden istifa ederek kendine ait olarak açtığı işletmede tarım ve hayvancılık alanında çalışmalarını sürdürdü. Bu dönem içerisinde Ziraat Mühendisleri Odası ve Erenköy Mücahitler Cemiyeti'ni kurarak başkanlık görevlerini de yürüttü. bin dokuz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz seksen bir genel seçimlerinde Ulusal Birlik Partisi'nden Lefkoşa Milletvekili seçildi. bin dokuz yüz seksen üç yılı Aralık ayında oluşturulan kurucu meclise üye seçildi ve anayasa çalışmalarına katıldı. Mustafa Çağatay ve Nejat Konuk'un başbakanlığında kurulan hükümetlerde bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen üç tarihleri arasında Tarım, Doğal Kaynaklar ve Enerji Bakanlığı'yla bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen iki yılları arasında Sağlık, Sosyal İşler ve Çalışma Bakanlığı görevinde bulundu. bin dokuz yüz doksan üç erken genel seçimlerinde Ulusal Birlik Partisi'nden Lefkoşa Milletvekili seçildi. Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa İlçe Başkanlığı görevinde bulundu. altı Aralık bin dokuz yüz doksan sekiz genel seçimlerinde Ulusal Birlik Partisi'nden tekrar Lefkoşa Milletvekili seçildi. Bu seçimler sonucu oluşturulan Ulusal Birlik Partisi Toplumcu Kurtuluş Partisi koalisyon hükümetinde Tarım ve Orman Bakanı olarak görev aldı. Yine iki bin bir yılı Haziran ayında oluşturulan Ulusal Birlik Partisi Demokrat Parti koalisyon hükümetinde Tarım ve Orman Bakanlığı görevine devam etti. iki bin dört yılında partisi muhalefete düşünce bu görevinden ayrıldı ve bu süreçte Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreterliğine seçildi.
Ulusal Birlik Partisi iki bin dokuz yılında seçimleri kazanıp hükümet kurulduğunda kabinede görev almadı. iki bin on yılında düzenlenen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanlığı'na vekalet eden Küçük, toplanan olağanüstü kurultayda Genel Başkan seçilerek hükümeti kurdu. on yedi Mayıs iki bin on tarihinden altı Haziran iki bin on üç tarihine kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı olarak görev yaptı. Devlet Üretme Çiftliklerinin kurucusu ve mimarı olan İrsen Küçük, gerek tarımsal alanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişimine katkılarıyla, gerekse halkın yanında duruşuyla ön plana çıktı.
Hayvancılık bizim için turizm ve eğitim sektörü kadar önemli bir sektördür. Tarımsız ne turizm ne de eğitim olur. Bu sektörü de her zaman olduğu gibi bundan sonra desteklemeye devam edeceğiz.
Yeni Cami Spor Kulübü As Başkanlığı, Jokey Kulübü Başkanlığı da yapan İrsen Küçük, hayatı boyunca akrabası olan Kıbrıs Türk Toplumu lideri Doktor Fazıl Küçük'ün de söylediği gibi halka hizmet, hakka hizmet sözünün gereğini yerine getirmek için çaba sarf etti.
Değerli vatandaşlarım, görevimiz süresince Yüce Meclis'teki yeminimiz yüreğimiz ve beynimizin rehberi olacaktır. Halka hizmeti, hakka hizmet bilerek şeffaf yönetim anlayışıyla sürdürmek şaşmaz ilkemiz olmuştur. Ben siyaset yaşamımda ger- gerçekleri gizlemeyi hiç sevmedim. Bu yola da hiç yeltenmedim. Söylemek istediklerimi net, açık bir şekilde dile getirdim. Her zaman inandım, inandığım yolda bedeli de olsa çekinmeden yürüdüm. Hedefe ulaşmada dolaylı yolları tercih etmedim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için hayalim hep büyük olmuştur. Zor dönemde görev üstlendim ama zoru baş, başarmak için and içtim. Kıbrıs Türk halkı her türlü fedakarlığa layık kahraman bir halktır. Bu mücahit halkın anavatanda, anavatanla el ele, kol kola, gönül gönüle, birlik ve beraberlik ve dayanışma ruhu içinde hak ettiği güzellikleri yaşayacağına, hayalinin gerçekleşeceğine yürekten inanarak siyaset anlayışını şekillendirdim. Bu süreçte hep doğruları yaptım. Hiç hatam olmadı demedim. Ancak ülkem için hep daha iyi, daha güzeli yaratmaya çalıştım.
Siyasetten öte halkla iç içe olmaya, mütevazı bir yaşam sürmeye her zaman önem verdi. En büyük hayalim çocuklarıma ve torunlarıma şerefli bir isim bırakmak diyen iki çocuk babası İrsen Küçük, on Mart iki bin on tarihinde kalp yetmezliği sonucu yetmiş dokuz yaşında yaşama veda etti.
Küçücük adamızda fırtınalar hiç dinmedi. Zorlukları birlikte inançla aşacağız. En büyük şansımız devletimizdir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Hep yanımızda hissettiğimiz anavatan Türkiye'mizdir. Çalışacak, çok çalışacak ve başaracağız. Biz liderlerimizden böyle gördük, bu inançla büyüdük. Aynı anlayışla bizden sonraki nesillere böyle aktaracağız.